Tamam. Hüsnü kırıldı.
Abi ne yaptın ya?
Hüsnü müzayedeye götüreceğimiz 45 milyarlık vazo kırıldı.
Ne yaptın ya? Düşürdün attın.
Hemen şimdi ayvayı yedik galiba.
Neyi ben kırdım abi? Bana suç atıp durma ya. Ben nerede kırdım ya? Vallahi bu kırdı. Kaç para bu? Vuruyor musun sen? Kaç? Hı? Hı? Kaç para bu? Kaç başka iş ya. Vurup durma be! Kaç. Koş. Koş koş.
Centilmen ve yardımsever vatandaşın başı yine büyük dertte. Çünkü sürpriz ekibi mesaide. Güzel bir bayanın küçük bir yardım isteğini hangi vatandaşımız reddeder ki? Kutu biraz ağırca. İçinde de pahalı bir antika vazo olduğu söyleniyor. Koliyi taşımaya yardım eden ikinci kişi sinsice planını gerçekleştirmek üzere oradan geçen şakacımızdan başkası değil. Şakazedemiz tüm dikkatiyle sözde pahalı eşyayı arabanın bagajına götürmeye çalışırken şakacımız birden koliyi düşürüveriyor.
Abi ne yaptın ya?
Hüsnü! Hüsnü kırıldı.
Kırılan vazonun sesi diğer şakacımızın çığlığıyla karışınca, bir de suç onun üstüne atılınca ortam iyiden iyiye geriliyor.
Elimden kaydı düştü. Bu da bana attı kaçtı gidiyor.
Acı haber tez duydurmuş. Koşarak gelen sinir küpü şakacımız başlıyor hiç tasvip etmediğimiz karı koca kavgasına.
Ne bana hayat etmesini ya? Kime hayat edeceğim ben? Kız boğarım ben seni kız. Hı? Kafanı vurayım mı seni?
Şakazedemiz durumun hiç iç açıcı olmadığını görünce suçlu şakacımızın refakatinde tabanları yağlıyor.
Hayatım sen hiç merak etme. Şimdi ben kutuyu taşıtacak birisini bulurum. Gayet sağ salim, sağlam bir şekilde arabanın bagajına yerleştiririm. Zaten ondan sonrası kolay. Tamam. Beyefendi bakar mısınız bir dakika ya? Şu kutuyu taşıyabilmemiz mümkün mü acaba şuraya? Taşıyabilir miyiz ikimiz?
Ağır mı?
Ağır, çok da hassas bir kutu. Siz de bir gelir misiniz beyefendi ya?
Ne var ki bunda?
Bu şey şu arabanın bagajına gidecek. Yalnız çok hassas bir kutu, ne olur dikkat edin, tamam mı?
Bomba bomba olmasın?
Yok yok hayır, içinde antika vazo var. 45 milyarlık vazo var içinde.
Ana. Sonra kırılırsa başımıza iş almayalım.
Müzayedeye gidiyoruz da. Yok bir şey olmaz ya, kırılmaz. Siz dikkat şey yapın, siz dikkatli taşıyın.
Tut abi tut.
Ya boş ver kırıl.
Şu altta.
Bir dakika, altı sağlam mı?
Ha, sağlam sağlam.
Şöyle iyi sağlam tut ha.
Tamam.
Sen ver bana, ver, ver, ver.
Dur.
Tek başıma bir dakika.
Dur ben tamam.
Tamam.
Sen bırak, bir dakika dur.
Abi sorun değil, tamam, şöyle sağlam tut.
Ya sen bırak. Bak, bırakmadan başımıza iş almayalım.
Siz ikiniz siz de tutun. Önemli değil. Yok yok, siz sağlam tutun.
Abi kırmayın, sus sen. Ne olacak sanki ya?
Tutun sağlam.
Kırılırsa mesuliyet ben kabul etmem ha.
Heh.
Tamam mı?
Tamam süper tamam.
Tamam tut hadi.
Ha tamam hayatım.
Yavaş.
İki tane beyefendi taşıyor şu an, evet.
Yavaş.
Vallahi ben de bilmiyorum, müzayedeye gidecek ama nasıl gidecek?
Abi ne yaptın ya?
Kırdın ya!
Uy, kırdın onu uşağım.
Abi ne atacağım ben ya?
Tabii.
Hüsnü vazo kırıldı.
Ben niye atayım ya?
Hüsnü vallahi vazo kırıldı.
Vazoyu kırdım abi. Gülüyor bir de daha ya.
Hüsnü
Sen attın.
Ben niye atayım abi?
vazo gitti. Hüsnü vazo gitti.
Daha gülüyor adam ya.
Sen attın.
Ben niye atayım ya? Sen elinden düşürdün. Doğru düzgün tutmayı bilmiyorsun. Beceriksiz adamı çevirmiş yoldan ya. Allah Allah.
Sakin bir sürü şeyler var.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Alo geldim ne oldu?
Adam kendi attı.
Hayatım vazo kırıldı galiba.
Ya buradayım ben, ne oldu diyorum.
Vazo kırıldı galiba.
Adam kendi attı. Ben elimde olduğu gibi duruyor.
Ben niye atayım abi? Ucundan tutmuşsun, elinden bıraktın.
Antika vazo kırıldı. Bizim antika vazo kırıldı ha?
Kendi attı.
Beni dinle, antika vazo mu kırıldı diyorum sana.
Ya sen bana yardım et.
Kim kırdı?
Arkadaş kendi, o kendi düşürdü. Ben sorumluyum.
Abi niye kırdınız? Kaç para bu biliyor musun sen? Niye bilmedin insanlar? Hı? Niye sen yapıyorsun öyle? Bana dinle, öldürürüm ben seni. Öldürürüm ben seni, tamam mı?
Sen var ya git. Bana ne?
Abi sen karışma, hem kırmışsın hem bir dakika diyorsun ya.
Bir defa bu arkadaş kendi attı.
Abi niye seni tuttuğun yer yırtılmış? Niye seni tutmadı?
Ben
Seni var ya, boğarım ben seni, boğarım. Ben seni. Sen bir sus dur be.
Bana ne emanet ediyorsun o zaman vazonu?
Abi kaç para biliyor musun? Bu benim hayatım, geleceğim diye iflas ettim ben ya. Masrafım ne oldu?
Beni hiç enterese etmez birader.
Konuşma be. Ben anlamam abi, ödersiniz bunu. Ben anlamam. Gel buraya gel. Buraya gel, buraya. Ben o yapmadı, sen yaptın zaten. Abi ne yapacağız, bunu halletmemiz lazım.
Geç onu tıraş.
Kaç para bu? Biliyor musun sen? Kaç? Hı? Hı? Kaç para bu?
Kaç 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 kaç.
Vurup durma be. Koş. Koş, koş. Gel buraya.
Çalma.
Gel buraya gel.
Alo Hüsnü. Ha ben tamam iki arkadaş buldum. Onlar bana yardımcı oluyorlar şimdi. Tamam sen de neredesin? Ha. Aa! Hüsnü! Hüsnü! Çabuk gel Hüsnü.
Nasıl? Kırıldım ya.
Ne oldu? Bir dakika kapatıyorum, çabuk gel. Ne oldu?
Ya abi elinden düşürdü de birader.
Ya yapmayın arkadaşlar bunu.
Sen itekleyince düş.
İtekledim düştü.
Sen düşürmedin mi abi?
Ben alttan kaldırıyorum, sen buradan tutuyorsun. Elinden kaydı düştü.
Ay yapmayın ya, bunun içinde şey var ya.
Ya ne, ben mi düşürdüm ya?
Eski bir paşa dedemden kalma vazo var ya.
Hayret bir şey. Sen düşürdün ya abi.
Ay vazo kırıldı Hüsnü, kusura bakma ne olur.
Ne oldu? Kim kırdı ya bunu? Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar.
Alo nereye? Kız manyak mısın sen?
Ya valla ben bir şey yapmadım.
Kaç para vazo biliyor musun sen onu?
Onlar kırdılar, ben bir şey yapmadım ya, ben şey yapıyorum buraya.
Kaç para bu vazo, kaç para bu?
Ya biliyorum tamam ama onlar yaptılar ya.
Öldürecek lan kız. Nasıl onlar yaptı ya? Manyak mısın kardeş, nereye ya? Alo nereye? Kim kırdı bunu? Gel buraya gel. Lan oraya gitti. Alo! Gel buraya!
O kız işte, o kaçıyor.
Abicim bak şöyle oldu.
Bu vazo kaç para kız?
Ya tamam biliyorum ama ne yapayım? Sen de bana emanet etmeseydin o zaman. Ne yapayım ben, ne yapayım ya? Buradan taşıyordum şuraya 2 dakika.
Abicim bak ben şöyle alttan kaldıydım.
Tamam.
Sağlamı böyle değil mi? Adam gelmiş şuradan şöyle tutuyor. Elimden kaydı düştü. Bu da bana attı kaçtı gidiyor.
Ne yapacağız abi şimdi bunu, ne yapacağım ben? Kaç para biliyor musun abi sen bunu?
Abicim vallahi üzüldüm yani.
Ya Allah kahretsin seni ya!
Hayatım bu benim hayatım. Konuşma, konuşma. Beni öldürme beni. Kaç para bu biliyor musun bu?
Çabuk uza! Bana emanet etmeseydin o zaman, tamam mı vazoyu? Anneannenin vazosunu alsaydın kendin götürseydin.
Sana güvenenin, sana güvenenin zaten.
Bana ne emanet ediyorsun be? Ben nasıl taşıyayım vazoyu?
Abi çok sert düşmedi. Belki kırılmamıştır. Bir aç bak. Yani şöyle düştü bak. Şu yükseklikte tutuyordum. Şurada böyle bir düştü yani. Tam kırıldı mı kırıldı.
Ya abicim kırıldı kırıldı. Seslere bak ya, o kadar hassas bir vazo ki yani. Buna emanet ettik zaten. Şurada geleceğim arabayı al dedim sana ya.
Ya bana ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun sen? Ne bağırıyorsun bana? Manyak senin benim mi?
Ya tamam bir git bak git.
Git defol git şuradan ya.
Beni bunaltma tamam mı? Ben şu anda başka bir şey yapmaya çalışıyorum.
Al dedenin vazosunu al, tamam, nereye götürsen götür.
Vurma deli etme. Kardeş bak işine bir sıyrılıp durma şuradan. Gel şuraya, bu problemi çözeceğiz yani. Tamam mı?
Abicim ben nasıl çözeyim? Öğrenci adamım.
Ben sana nasıl çözeceğimi söyleyeyim mi abi?
Okulumdan çıkmışım gidiyorum.
Nasıl sen? Ha?
İyilik yapalım dedim. Geri zekalının beni düşürdü diye beni burada şimdi tutma. İşim var gücüm var. Bırak gideyim ben.
Nerede kesin abi?
Şaka yapıyorsun değil mi sen? Aa, tanıdım lan tam.
<laughs>
Vallahi tabii.
Tamam. Pardon ya, bir şey rica edebilir miyim? Şunu şu arabaya götürmemiz şansımız var mı acaba? Şu arabanın hemen bagajı açık oraya. Ya beyefendi size yardımcı olur musunuz lütfen? Şunu şu arabaya taşıyacağız.
Tamam.
Bu özel bir şey. Tamam Hüsnü'cüm, hayırsever iki insan yardım ediyor bana şu anda. Ha? Tamam. Aa, Hüsnü kırıldı!
Abi ne yaptın ya?
Hüsnü bizi arabaya götüreceğimiz 45 milyarlık vazo kırıldı!
Ne yaptın ya? Düşürdün attın.
Bu benim paşa dedemden kalma 150 yıllık bir vazo ya. Nasıl kırdın be sen ya? Nasıl kırdınız ya?
Tuttu çekti, görmedin mi abla ya?
Ya nasıl yaparsınız? Hüsnü çabuk gel, çabuk gel. Ya nasıl yap?
Ne? Buradayım.
<laughs> Ay Hüsnü ya.
Kim? Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu?
Abi adam tuttu çekti bak, beraber taşıyorduk biz.
Olayı anlamadım.
He?
Bıraktın ya.
Kim bıraktı ya?
Bunun içinde ne var sen biliyor musun ya?
Ben söyledim Hüsnü ya.
Ben ne bileyim abi.
Ne var bunun içinde?
Ya biliyorum tamam.
3000 dolarlık vazo.
Ya bana zor bırakmışsın ne vazonu?
Ne alakası var?
Allah kahretsin seni.
Kaç?
Git.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya gel.
Dur bir dakika ya, bir dakika.
Sen de gel. Ne öyle kırıp kırıp gidiyorsunuz kardeşim?
Şu arkadaş yaptı.
Bu sen nasıl yaparsın bunu? Nasıl?
Ya bana...
Öldüreyim mi seni ha?
Ben mi bıraktım? Sen bıraktın ya ya.
Ha? Ha? Kafanı vurayım mı seni? Gitti lan.
Dövecekler oğlum.
Hepsi gitti bütün masraf. Nereye? Alo. Gel kardeş.
Ya pardon, bakar mısınız ya? Şunu şuraya taşıma şansımız var mı acaba? Şu kutuyu bir şu arabanın arkasına.
Buraya tut taşıyalım ya.
Tamam Hüsnü'cüğüm, şimdi iki...
Ver yemeğini istersen.
Ha tabii tutayım ben. İki tane iyi insan yardımcı oluyor şu anda bize. Hı hı. Ha evet tamam.
Nereye?
Şu arabanın bagajı açık ya oraya. Çok iyi iki insan, evet yardımcı oluyor beyefendi. Hüsnü kırıldı.
Abi ne yaptın ya?
Hüsnü kırıldı. Hüsnü vallahi kırıldı.
Abi ne yaptın ya?
Hüsnü billahi kırıldı. Hüsnü kırıldı vallahi, çabuk gel.
Gitmiş gitmiş.
Hüsnü.
Kırılmış. Sese baksana abi bak.
Hepsi gitti, tuzla buz oldu.
Nasıl dikkatsiz bir adamsın ya.
Hüsnü ne yapacağız bilmiyorum ya. 45 milyarlık vazo var içinde ya. Müzayedeye gidiyordu bu vazo. Ben onu nelerle kutladım. Hüsnü kırıldı.
Ne bağırıp duruyorsun hala ya? Ne oldu?
Hüsnü, vazo kırıldı.
Hangi oldu?
Anneannenden kalan vazo var ya, gitti o.
Gel abi. Nasıl kırıldı?
Düşürdüler.
Düşürmedik ki abi ya. Bana yardım ettiler. Biz de insanlık hali yardım ettik.
Ha? Doğrudur da.
Abi yardım edersin de öyle beceriksiz bir şekilde tutuyorsun.
Bana ne emanet ediyorsun o zaman 45 milyar?
Gerizekalı! Ben seni boğulmuşum daha kaç para biliyor musun? Kaç para biliyor musun o? Kaç para biliyor musun sen onu ha?
Bana ne emanet ediyorsun?
Kaç para?
Vazosunu, el alemin vazosunu o zaman ne emanet? Ben anneannenin vazosunun bekçisi miyim?
Kaç para o biliyor musun sen? Kaç para şimdi çakacağım bir tane ha?
Ha bırak. Yapma.
Kim yaptı kardeş Allah'ını seversin?
Abi bu yaptı ya.
Kim ben yaptı ya?
Kim yaptı ya?
Ben yapmadım.
Abi hem bırak diyorsun hem kırmışsın vazoyu ya.
Dikkatsiz bir şekilde tuttu.
Ne yapması ya?
Kim kırdı vazoyu, kim kırdı o zaman?
Bu kırdı abi, attı yere ya, kutuyu attı yere.
Kim attı ya?
Sen ucundan tutuyorsun böyle.
Hadi be. Ben yapmışım ya.
Hadi versin var ya. Allah Allah. Bırak.
Ya ben!
Seni var ya ben seni kovarım ben seni. Tanımadan etmeden adamlara ne taşıyorsun sen vazoyu?
Ya sen demedin mi tanıdık birisini bulduğuna taşı demedin mi sen?
Lan ne tanıtıyorsun? Gel buraya gel, sen nereye gel? Birader bunu halledeceğiz aramızda. Ben anlamam vallahi, hiç anlamam.
Tamam abi sen ablaya bak da.
Hiç anlamam ben yani.
Kaçsam iyi olacak sanırım.
Ben
Kaç kaç kaç. Geride gel hadi. Kaç lan. Başımızı aldık ya. Kaç kaç. Anan.
Abi ne yaptın ya? Bu kırdı ya. Ben niye kırayım abi, sen kırdın.
Ya nasıl kırarsın ya?
Sen kırdın ya.
Kaç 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 abi kaç. Kaç abi kaç. Pahalı bir şey varmış içinde, kaç. Abi.
Tamam canım. Hı hı.
Abi ne yaptın ya?
Ay! Ay!
Kaydırdın abi ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ay! Hüsnü çabuk gel, kırıldı.
Sen burada neyi tutmadın ya?
Ben mi tutmadım, seni tekledin ya?
Kırıldı, bütün vazo gitti.
Yok abi ben buradan tutuyorum ya.
Nereden tutuyorsun hani?
Şuradan tutuyorum ya, alttan tutuyorum.
E tamam alttan.
Ne yaptınız ya? Bu kaç milyarlık vazo biliyor musunuz ya?
Abla abi yaptı ya.
Müzayedeye gidiyorduk biz ya bununla.
Abi yaptı.
Hüsnü çabuk gel.
Ne oldu? Nalan buradayım buradayım, ne oldu?
Kaydırdım be abi.
Ben mi kaydırdım abi seni?
Ne var bunun içinde?
Kırıldı işte.
Vazo var değil mi? Sen vazoyu nasıl verirsin millete ya? Kırıldı mı ya? Of of ya. Püh! Seni var ya öldürürüm ben. Kim kırdı kardeş bunu, kim kırdı?
Abi kırdı ya.
Kim kırdı bunu?
Manyak!
Şu abi kırdı ya.
Kim kırdı? Sen konuşma be. Kim kırdı bunu?
Neyi ben kırdım abi? Bana suç atıp durma ya. Ben nerede kırdım ya?
Abi kırdın da niye adama kırdı diyorsun?
El alemin vazosunu bana niye
Vallahi bu kırdı ya.
Yahu ben
Abi ben
emanet ediyorsun?
kaç paralık vazoyu sen niye veriyorsun ya?
nerede şey yaptım? Bir dakika, bir dakika. Gelsene. Benim ayağım burkuldu da abi sana.
Yok gel gel.
Kaçmak yok öyle, ben anlamam.
Abi tamam bir dakika ya, bir dakika ya.
Abi ben şu anda var ya beynim döndü, nevrim döndü. Kaç para bunun içindeki vazo ya?
Abi vallahi ben kırmadım sana.
Bu antika öbürü nerede?
Abi yaptı ya.
Sana yemin. Bir dakika sana yemin ediyorum ben kaydırmadım. Sen kaydırdın
Niye bana
Abi yaptı ya.
ya.
emanet ediyorsun vazonu o zaman ya?
Ne yapacağım abi ben şimdi? He?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım.
Sen niye veriyorsun? Tanımadığın insana. Tanımadığın. Koş abi, koş koş anasını satayım, koş! Koş lan, koş geliyor! Koş!